Merhaba geleceğin kahramanı. Hazır mısın? Bugün seninle birlikte süper özel bir maceraya atılıyoruz. Sokakların bütün sırlarını öğreneceğiz ve gerçek bir yol kahramanı olacağız. Harika. O zaman macera başlasın. Bu yolculuğun sonunda yollar hakkında her şeyi bilen bir güvenlik uzmanı olacaksın. Hadi bakalım, sıkı tutun, başlıyoruz. Ve işte görevimizin ilk adımı, yürüyüşün altın kuralları. Biliyorsun, her kahramanın önce güvenli bir şekilde yürümeyi öğrenmesi gerekir. Gel, bu sırları birlikte çözelim. Bak şimdi, şu kaldırımlar var ya, onlar sadece bizim için yapılmış özel yollar. Tıpkı bizi arabalardan koruyan bir kale gibi. Unutma, gerçek kahramanlar her zaman kalesinin, yani kaldırımın içinde kalır. Peki ya yaya geçitleri? Onlar da bizim görünmez süper kahraman pelerinimiz. Karşıya güvenle geçmemizi sağlayan sihirli yerler. İşte bu kadar havalı. Şimdi çok önemli bir yeteneğe geldik. Karşıdan karşıya geçme sanatı. Bir sokaktan diğerine geçerken nasıl hem akıllı hem de güvenli oluruz? İşte bu. Her kahramanın bilmesi gereken en önemli sırlardan biri. İşte altın kuralımız, kulaklarını dört aç ve dinle. Karşıya geçmeden önce ne yapıyoruz? Önce başımızı sola çeviriyoruz, sonra sağa ve emin olmak için bir daha sola. Yol bomboşsa o zaman yürüyoruz. Ama sakın koşma, tamam mı? Kahramanlar acele etmez. Peki, yollarda bize göz kırpan o renkli ışıklar. Sence bize ne anlatmaya çalışıyorlar? Hı? Sanki gizli bir dilleri var, değil mi? Aslında onların dilini çözmek çok kolay. Kırmızı ışığı görünce ne yapıyoruz? Tabii ki duruyoruz, olduğumuz yerde bekliyoruz. Peki ya yeşil? Yeşil yandığında haydi güvenle geçebilirsin demektir. Kırmızıda dur, yeşilde geç. Anlaştık mı? Ee, her süper kahramanın özel aletleri olur, değil mi? Bizim de var. Özellikle bisiklet, kaykay ya da scooter gibi havalı araçlarımızı kullanırken bu ekipmanlar bizim en yakın arkadaşlarımız. Mesela kaskımız kafamızı koruyan sihirli bir kalkan. Dizliklerimiz ve dirsekliklerimiz de olur da düşersek diye dizlerimizi ve dirseklerimizi korur. Bu yüzden onları takmayı asla ama asla unutmuyoruz, tamam mı? Bu bir kahraman sözü olsun. Şimdi söyleyeceğim şeye çok dikkat et. Bu çok önemli bir kahraman uyarısı. Park etmiş arabaların arkasında asla oynamıyoruz, oradan yürümüyoruz. Neden mi? Çünkü arabanın içindeki sürücü geri geri giderken bizi göremeyebilir. Bu kuralı aklından hiç çıkarma, olur mu? Peki bütün bu öğrendiğimiz kahramanlık kurallarını hiç unutmamak için ne yapabiliriz biliyor musun? En iyi yolu ne? Tabii ki de oyun oynamak. Hadi öğrendiklerimizi eğlenceli bir oyuna dönüştürelim. Sana harika bir fikrim var. Evde ailenle birlikte oynayabileceğin süper eğlenceli bir trafik oyunu yapmaya ne dersin? Hem çok eğleneceğiz hem de kuralları iyice aklımıza yazacağız. Bak, yapmak ne kadar da kolay. Birkaç tane beyaz karton şeridi yere koyduk mu, al sana yaya geçidi. Renkli kağıtlardan kestiğimiz kırmızı ve yeşil dairelerle de kendi trafik ışığımızı yaparız. Sonra da kırmızıda dur, yeşilde geç. Alıştırması. Bence çok eğlenceli olacak.
İşte bu kadar. Tebrikler sana. Bu macerayı başarıyla bitirdin ve artık sen de gerçek bir yol güvenliği uzmanısın. Bütün sırları öğrendin. Harikasın. Ve geldik en önemli süper gücümüze, güvenli olmak. Çünkü bu güç sayesinde sadece kendimizi değil, etrafımızdaki herkesi, arkadaşlarımızı, ailemizi, herkesi korumuş oluruz. İşte gerçek kahramanlık tam olarak bu demek. Şimdi sıra sende kahraman, sana bir görev veriyorum. Bugün dışarı çıktığında öğrendiğin bu kurallardan bir tanesini özellikle dikkat ederek uygula. Unutma, yaptığın her doğru hareketle dünyayı herkes için daha güvenli bir yer yapıyorsun. Sana güveniyorum.